Isıca yalıtılmış boş bir kap 60 santigrat derece ve 20 santigrat derece sıcaklıkta su akıtan özdeş K ve L muslukları aynı anda açılarak yarısına kadar dolduruluyor. Daha sonra L musluğu kapatılarak kalan diğer yarıyı K musluğu tek başına dolduruyor. Buna göre sistem ısıl dengeye ulaştığında denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Şimdi kabın yarısına kadar olan kısmı K ve L birlikte dolduruyor. Yarıyı ikiye bölelim. Her bir hacim V, V olsun. 60 santigrat derece ve 20 santigrat derece sular beraber kabın yarısını dolduruyor. Kalan 2V'lik kısmı ise sadece L musluğu kapatılarak K musluğu dolduruyor. Bu durumda denge sıcaklığı, bakın kabı kaç bölmeye ayırdık? Aslında 4 bölmeye ayırdık. 4 bölmede olan her bir su sıcaklığını yazalım. 60 artı 60 artı 60 artı 20 olur. Bakın bu üstte 2V hacim olduğu için 2 tane 60 yazdım. Kaç bölme? 4 bölme. Bu da 200 bölü 4'ten 50 santigrat derece yapar. Demek ki kaptaki suyun denge sıcaklığı 50 santigrat derece olur. Doğru cevap E seçeneğidir.